Birçok kez Avrupa'nın en kötü başkenti seçilen Yunanistan'ın başkenti Atina'ya yakından bakacağız. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Ayrıca eminim izlerken de bazı yerlerde bizim buralarda böyle diyeceksiniz.
Atina'ya yukarıdan bakarsanız tek bir şey görürsünüz. Sanki uçsuz bucaksız gri bir halı. Bu binalara polikatikia deniyor. Yani çoklu konut birimleri. Polikatikiyaların bodrum ve birinci katlarında ucuz, karanlık ve küçük daireler bulunur. Bu dairelerde dar gelirli kesim oturur. Orta katlarda ise birbirinin kopyası olan biraz daha geniş daireler bulunur ve bunlar da orta sınıfın oturduğu yerlerdir. En üst katlarda ise ayrıcalıklı üst sınıfın oturduğu manzaralı, çoğunlukla geniş teraslı dubleks daireler bulunur. Fakat nasıl oldu da bir dönem dünyanın en zarif neoklasik binalarına ev sahipliği yapan şehir kısa bir sürede bu estetikten uzak apartman bloklarına teslim oldu? Her şey İkinci Dünya Savaşı ve ardından gelen Yunan İç Savaşı'ndan sonra başladı. Savaşlar nedeniyle kırsal bölgelerden kaçan binlerce insan güvenli bir liman olarak gördükleri Atina'ya akın etti. Hükümetin elinde ise ne bu insanlara barınma imkanı sağlayacak bir bütçe vardı ne de kapsamlı bir şehir planı. İşte o an Yunanistan'a özgü Adiparohi denen gelişmiş ülkelerde pek görülmeyen bir sistem devreye girdi. Bu sistemin mantığı basitti. Hazinede parası olmayan devlet inşaat işini halkın inisiyatifine bıraktı. Arsa sahibi bahçeli müstakil eski evini müteahhide veriyor, müteahhit ise oraya devasa bir apartman dikip karşılığında ev sahibine birkaç daire veriyordu. Kalan daireleri de satarak kâr ediyordu. Vergi yoktu, devlet yardımı yoktu. Sadece beton vardı.
Sonuç olarak bir zamanlar geniş bahçeleri, avluları ve neoklasik ruhu olan sokaklar birkaç on yıl içinde birbirine yapışık, daracık sokaklara hapsolmuş devasa beton binalarla doldu.
Ancak bu sistemin bedeli çok ağır oldu. Polikatikiyalar inşa edilirken parklar, oyun alanları veya geniş caddeler neredeyse hiç düşünülmedi. Rant o kadar tatlıydı ki binalar arasındaki küçücük boşluklar bile betonla dolduruldu. Bugün Atina, kişi başına düşen yeşil alan miktarında Avrupa'nın en kötü istatistiğine sahip. Ortaya çıkan şey yalnızca görsel bir kirlilik değil, aynı zamanda bir yaşam krizidir. Bu binalar o kadar sıkışık ki alt katlardaki daireler gün ışığını neredeyse hiç görmüyor. Sokaklarsa güneşin kavurucu sıcağını hapseden birer ısı tüneline dönüşüyor. Atina'nın kötü bir başkent olarak anılmasının temelinde işte bu kontrolsüz büyümenin yarattığı klostrofobik mimari yatıyor. Ama çile sadece betonla sınırlı değil. Beton yığınları şehri bir başka felaketle, Yunanların nefos dediği şeyle karşı karşıya bıraktı.
Atina'da yaz mevsimi romantik bir Ege tatili değil, bir dayanıklılık testidir. Şehir coğrafi olarak Parnita, Penteli ve Hymettus adındaki üç büyük dağ tarafından çevrelenmiş bir çanak içine kurulmuştur. Bu doğal havza insanlar için bir hapishanedir. Çünkü bu çanak havayı ve ısıyı içine hapseder. İşte tam bu noktada Atina'nın meşhur belasıyla tanışıyoruz. Nefos, yani bulut. Ancak bu bildiğimiz beyaz bulutlardan değil. 1970'lerden bu yana şehrin üstüne çöken egzoz dumanı, sanayi atıkları ve tozun birleşimiyle oluşan kimyasal bir sistir. Dar sokaklar ve bitişik nizam polikatikia binaları hava sirkülasyonunu imkansız hale getirdiği için bu kirli tabaka günlerce şehrin üzerinde asılı kalır. Bu nedenle Atina'da nefes almak bazen doğrudan bir egzoz borusuna ağzınızı dayamakla eşdeğer gibidir. Diğer yandan bir de kentsel ısı adası gerçeği var. Biraz önce anlattığım o uçsuz bucaksız beton bloklar gün boyu güneş ışığını bir sünger gibi emer. Gece olduğunda diğer şehirler serinlerken Atina'nın betonu emdiği bu ısıyı kusmaya başlar. Betonun arasında tek bir ağaç, gölge yapacak tek bir yeşil alan olmadığı için sıcaklıklar normale göre 5 ila 10 derece daha yüksek hissedilir. Yaz aylarında 40 dereceyi aşan sıcaklıklarda Atina sokaklarında yürümek fırının içinde yürümek gibidir. Klimaların sokağa üflediği sıcak hava, binlerce aracın motor ısısı ve betonun radyasyonu birleştiğinde burası Avrupa'nın en cehennemvari başkentine dönüşür. Daha da kötüsü, şehri serinletmesi beklenen çevredeki ormanlar her yıl yangınlarla biraz daha yok oluyor. Atina her geçen yıl daha gri, daha sıcak ve daha boğucu bir yer haline geliyor.
Peki bu oluşan fiziksel baskı Atina'nın ruhuna nasıl yansıyor? Bu sorunun cevabı şehrin duvarlarında saklı. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Yunanların başkentini diğer Avrupa başkentlerinden ayıran en sarsıcı görsel özellik neredeyse hiçbir temiz duvarın kalmamış olmasıdır. Bazıları için grafitilerle kaplı duvarlar şehre yaşayan asi ve dinamik bir ruh katsa da genel toplamda buraya Avrupa'nın en bakımsız başkenti etiketini yapıştıran asıl neden budur. Ancak bu boya tabakalarının altında 2008'de başlayan ve Yunanistan'ı bir uçurumun kenarına sürükleyen o büyük ekonomik krizin hayaletleri gizlidir. Kriz sadece halkın cebini değil, Atina'nın sokaklarını da vurdu. On binlerce dükkan bir gecede kapandı, binlerce bina terk edildi. Bugün şehir merkezinde yürürken ana caddelerin bir arka sokağında kendinizi aniden bir hayalet şehirde bulabilirsiniz. Paslanmış kepenkler, kiralık yazılı sararmış ilanlar ve bu boşluğu fırsat bilen vandalizm şehre ağır bir terk edilmişlik hissi veriyor.
Özellikle bir zamanlar şehrin kalbi ve en lüks otellerinin merkezi olan Omonia Meydanı'nın çevresi bugün Atina'nın en karanlık yüzünü temsil ediyor. Bir yanda binlerce yıllık tarih, diğer yanda uyuşturucu sorunu, evsizlik ve yıkımın ortasında kalmış mahalleler. Omonia'da tüm bunlara ek olarak son yıllarda büyük bir göçmen sorunu da yaşanıyor. Özellikle Suriye ve Pakistan'dan gelen göçmenler burayı bambaşka bir yere çevirmiş durumda. Bu semtin ara sokaklarına girerseniz Yunanistan'da olduğunuza, hatta bir Avrupa şehrini gezdiğinize kimse sizi inandıramaz. Tüm bu sebeplerle turist broşürlerinde görmediğiniz Atina burasıdır. Makyajın döküldüğü, sistemin tıkandığı o gerçek yüz. Bu yalnızca bir kirlilik meselesi değil, aynı zamanda bir kimlik bunalımıdır. Atina bir yandan antik mirasın koruyucusu olmaya çalışırken, diğer yandan modern dünyanın en ağır ekonomik ve sosyolojik travmalarından birini atlatmaya çalışıyor. Ve bu travma şehri sadece görsel olarak değil, işlevsel olarak da felç ediyor.
Ekonomik güvensizlik ve sosyal huzursuzluk Atina'yı Avrupa'nın en gürültülü ve öfkeli başkentlerinden biri haline getirdi. Her hafta düzenlenen protestolar, kapanan yollar, grevler günlük hayatın bir parçası değil, şehrin işletim sistemi.
Atina'da ulaşım bir varış noktasına gitmekten ziyade bir engelli parkurunu tamamlamak gibidir. Şehrin altyapısı 20. yüzyılın ortasındaki o kontrolsüz nüfus patlamasına hazırlıksız yakalanmıştı ve o günden beri bir daha toparlanamadı. İlk büyük sorun dar sokaklar ve park kabusudur. O meşhur Polikatikia mahallelerinde sokaklar o kadar dardır ki karşılıklı iki araç yan yana geçmekte zorlanır. Ancak daha da büyük zorluk kaldırımlarda yaşanır. Burası yayalar için dünyanın en düşman şehirlerinden biridir. Arabalar ve özellikle motosikletler bulabildikleri her karış kaldırımı otopark olarak kullanır. Bebek arabasıyla veya tekerlekli sandalyeyle sokaklarda ilerlemek imkansız bir görev gibidir. Ve tabii ki gürültü kirliliği. Dünya Sağlık Örgütü ve çeşitli Avrupa kurumlarının raporlarına göre Atina, Avrupa'nın en gürültülü başkentlerinden biri, hatta bazen de birincisidir. Bunun sebebi sadece trafik yoğunluğu değil, aynı zamanda bitmek bilmeyen motosiklet ordusudur. Dar ve yüksek binalarla çevrili sokaklar adeta birer hoparlör görevi görerek egzoz seslerini ve korna yankılarını yukarıdaki dairelere hapseder. Atina'yı asıl öngörülemez kılan şey ise siyasi genetiğidir. Burası Avrupa'nın protesto başkentidir. En ünlü noktalarından biri olan Sintagma Meydanı, Yunan demokrasisinin kalbi olduğu kadar şehir içi ulaşımında en büyük düğüm noktasıdır. Haftanın en az birkaç günü düzenlenen grevler, yürüyüşler veya öğrenci protestoları nedeniyle ana arterler aniden kapanır, metro istasyonları iptal edilir ve şehir dev bir açık hava otoparkına dönüşür. Bir Atinalı için işe geç kalmak bir mazeret değil, hayatın doğal bir akışıdır. Bu plansızlık ve bitmek bilmeyen hareketlilik, şehri verimlilikten uzak, kaotik bir yorgunluk merkezi haline getiriyor.
Buraya kadar adeta Atina'yı yerin dibine soktuk. Beton yığınları, hava kirliliği, trafik ve kaos. Ancak tüm bu gerçekler bir aradayken halen Avrupa'nın en çok ziyaret edilen ve son yıllarda dijital göçebelerin en çok tercih ettiği şehirlerden biri olması tesadüf mü?
Avrupa'nın pek çok başkenti bugün birer açık hava müzesine, ruhsuz birer turistik dekora dönüşmüş durumda. Ancak Atina asla bir dekor değildir. Makyaj yapmayan, yaralarını gizlemeyen, terleyen ve bağıran canlı bir organizmadır. Burada her şey filtresizdir. İkinci büyük gerçekse güvenlik paradoksudur. O grafiti kaplı, karanlık görünen sokakları sizi yanıltmasın. Verilere baktığınızda Paris, Londra, Brüksel veya Barcelona gibi pırıl pırıl Avrupa şehirleriyle kıyaslandığında Atina çok daha güvenli bir şehirdir. Tabii ki uzak durulması gereken bazı yerleri var. Ama gece yarısı tek başınıza yürürken hissettiğiniz o tekinsiz hava genellikle görsel bir yanılsamadan ibarettir. Yunan toplumunun güçlü aile bağları ve mahalle kültürü şehri bir şekilde görünmez bir ağ gibi korur. Tüm bunlara ekleyeceğimiz son şey ise yaşam enerjisidir. Atinalılar krizden, sıcaktan ve trafikten nefret ederler. Ama yaşamaktan asla vazgeçmezler. Akşam saat 10'da sokaklara çıktığınızda kafelerin, restoranların ve barların dolup taştığını görürsünüz. 2008'deki yıkıcı ekonomik krizde bile aynı görüntüler vardı. Burada hayat evlerin içinde değil, sokaklardadır. O çok şikayet edilen gürültü bile birçok insan için aslında şehrin kalp atışıdır. Bu şehir size lüks bir konfor vaat etmez, size bir ruh vaat eder. Betona inat saksıda büyütülen o çiçekler, kaosa rağmen verilen bir kahve molası ve binlerce yıllık tarihin gölgesinde yenilen yemek. İşte bu Atina'nın tüm mimari felaketlerini unutturan o sihirli formüldür. Bugün bu kadim şehir büyük bir dönüşümün eşiğinde. Eskiden şehrin havaalanı olan devasa arazi üzerine inşa edilen Ellinikon Parkı, Avrupa'nın en büyük sahil parkı olmaya hazırlanıyor. Şehir merkezindeki yayalaştırma projeleri ve tarihi binaların restorasyonu, o eski neoklasik ruhunu betonların arasından tekrar gün yüzüne çıkarmaya çalışıyor. Yeni metro hattı çalışmaları ve mevcut hatlara yeni durakların eklenmesiyle Yunan hükümeti şehirdeki trafiği azaltmak için uğraşıyor.
Atina bugün bir değişim sancısı çekiyor. Belki Avrupa'nın en kötü tasarlanmış başkenti olabilir. Ancak kesinlikle Avrupa'nın en dürüst başkentidir.